Bugün cinsiyetlere bakacağız. Daha önceden bahsettiğim gibi Yunanca'da kelimelerin cinsiyetleri vardır. Eril, dişil, nötr olmak üzere. Öncelikle dişil olana bakalım. Thiliko, i Maria, i Eleni. Gördüğünüz gibi baştaki artikeller i ama kelimelerin cinsiyetinin ne olduğunu öğrenmek için sonuna bakacağız. A, i varsa bunların dişil olduğunu bileceğiz. Gelelim erile. Arseniko, eril. Gördüğünüz gibi o artikeli o Yorgos, o Kostas, o Yannis. Son eklerde de os, as, is görünce bunların eril olduğunu bileceğiz. Udefero, nötr. Bunun da artikeli to, to tireno, to pedi, to gramma. Gördüğünüz gibi o, i, ma gördüğümüzde de bunun nötr bir kelime olduğunu bileceğiz. Yalnız dikkat etmemiz gereken ufak bir unsur var burada. Ma, ma. Bu nötr bir kelime. Yalnız sonunda a var diye bunu tutup da dişil olarak algılamayacağız. Başına artikeli i koymayacağız. Buna çok dikkat edelim. Yapılan en büyük hatalardan biri nötr olan kelimeyi dişil olan bir kelimeyle karıştırmak oluyor.
Şimdi de tipos A dediğimiz tip alfa fiillere bakacağız. Bunların kullanımlarını, okunuşlarını göreceğiz. Meno, bulunmak, kalmak anlamında kullanılıyor. Ego meno sto sifliki. Ben çiftlikte kalıyorum. Esi pu menis? Sen nerede yaşıyorsun? Sen nerede kalıyorsun? I Arleta meni bu son ikositiria. Arleta bu son 23'te yaşar. Emis menun estin Italia. Biz İtalya'da yaşıyoruz. Esis menete edo. Siz burada mı yaşıyorsunuz? I Armi ke i Anna menun estin Kina. Armi ve Anna Çin'de yaşarlar. Şimdi yine tipos A dediğimiz başka bir fiile bakalım. Kano, yapmak anlamına gelen bir fiil. Bunun kişilere göre çekimlerini gösterdim size. Şimdi bir bakalım. Kanis, sen. Kani, o. Kanume, biz. Kanete, siz. Kanun ya da kanune, onlar. Yine burada da tip A fiillerin farklı örneklerini yazdım sizler için. Bunları okuyalım. Kano, yapmak. Meno, yaşamak. Anigo, açmak. Dulevo, çalışmak. Pleno, yıkamak. Veno, bağlamak. Eho, sahip olmak. Yandaki eklere göre bunların çekimlerini yapabilirsiniz.
Dilerseniz örneklere bakalım. Η Carol δένει τα παπούτσια της. Carol pabuçlarını bağlar. Ο Nikos και η Eleni δουλεύουν μαζί. Nikos ve Eleni beraber çalışırlar. Εγώ ανοίγω την πόρτα. Ben kapıyı açıyorum. Burada da bulunma ekini göstermek istedim size. Stin, stin Afriki, Afrika'da. Se, tin olarak birleşik okunuyor. Şimdi bu örneklere bir bakalım. Bir sonraki sayfada daha detaylı göreceğiz zaten. Το Μαρόκο είναι στην Αφρική. Fas Afrika'dadır. Το Irak είναι στην Ασία. Irak Asya'dadır. Ο Κανάδας είναι στην Αμερική. Kanada Amerika'dadır. Η Νέα Υόρκη είναι στις ΗΠΑ, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. New York Amerika Birleşik Devletleri'ndedir. Dikkat ettiyseniz stis, stin. Şimdi bir önceki sayfanın bir tekrarı gibi düşünebilirsiniz. Burada ufak bir kural vereceğim size. Bakın ekranda görüyorsunuz. Seton, ston, setin, stin, seto, sto, ston dromos, stin Athena, sto dendro. Belirtme durumunda ismin sonuna gelen sigma eki bazen söylenmiyor, düşüyor. Özellikle hangi durumda? Eril dediğimiz bromos, kanepes. Buradaki sigmalar düşüyor. Belirtme durumunda sigma yazılmıyor arkadaşlar.